durduruyor güneşi? Allah! Celle Celaluhu. Niçin? Bu imtihanlar meydana çıksın. Bakalım kim Allah'a inanıyor, kim Deccal'a inanıyor. Meydana çıksın. Hatta yec'alel yevme keşşehri vel cum'a. Bir gün bitmek bilmeyecek. Gün uzayacak, uzayacak, uzayacak. Ne kadar olacak? Bir hafta kadar olacak. Bir hafta güneş duruyor. Güneş gitmeden gece gelmez ki. Bir ay sürecek, bir ay. 30 gün güneş
Bakın gördüğünüz gibi derin alimlerimiz, Kur'an'ı iyi bilenler, hadisleri iyi bilenler, tarihi iyi bilenler dünyanın düz olduğunu biliyorlar. Açıklayamıyorlar henüz. Ama artık fiziksel olarak, coğrafi olarak hesaplamalarla çok rahat bunun hesaplamaları yapılabiliyor. Birbirimizle haberleşebiliyoruz. Artık bütün medya yayın organları onların değil. Sanal alem olsun, gruplar olsun haberleşebiliyoruz. Artık bunların açıklama yapmaları zamanı gelmiştir. Cübbeli Ahmet Hoca'nın da düz dünyacı olduğunu çok rahat buradan görebilirsiniz. Dünya değil güneş hareket ediyor. Devam edelim.
duruyor. Gece yok. Bunu Allah yapıyor. Çünkü ayet-i kerimede Celle Şanuhu Celle Celaluhu öyle buyuruyor. Kul eraytum in cealallahu aleykumun nehâra sermeden ilâ yevmil kıyâmeti men ilâhun gayrullah ye'tîkum bileylin teskunûne fîh. Habibim sor kullarıma. Eğer Allah size gündüzü üzerinize müebbet kılsaydı, güneşi havada tutsaydı, geceyi getirmeseydi, güneşi götürmeseydi, ne zamana kadar? Bir hafta, bir ay değil, kıyamet gününe kadar.
Bakın üstümüzde havada tuttuğu güneş.
İstese Allah kıyamete kadar gündüz yapar mı? Güneş zaten gidiyor geliyor. O daha masraflı. Dur der, durur.
Gidip gelen güneş.
Hiç değişikliğe bir lüzum yok onda. Durdurması daha kolay götürmesinden. <laughs> O çok büyük bir şey. Melekler sürüyor onu. Allah.
Bakın ayetlerde, hadislerde bu konu net.
Peki soruyorum, kimdir Allah'tan başka ilah ki size bir gece getirecek de istirahat edeceksiniz? Şimdi bak geceyi getirdi, istirahat. Herkes gidecek evine. Şimdi saat 12 1 olacak.
Yani oldukça açık. Yani çok çok zor iştir. Belli bir çevresi olan insanın bu tür şeyleri açıklaması, üniversite hocalarının açıklaması, onların bir anda hedefe konmalarına, bütün bulundukları şartlardan, hatta hayatlarından bile feragat etmelerini gerektirebilir. Pilot vardı, dünyanın düz olduğunu açıklamıştı. Bütün lisansları dünyada iptal oldu. Bir hafta sonra da o pilottan haber alınamadı, Alman bir pilot.
Ama artık vakti gelmiştir. Çünkü bu dünyadaki şeytani sistemin, bütün bu insanları yöneten sistemin ortaya çıkmasının en kolay yolu düz dünyadır. Hocamızdan da Allah razı olsun. Burada açık açık söylüyor. Diğer videolarımıza da bakabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın.